Evet arkadaşlar, 2 beygir 4 zamanlı Honda. Gördüğünüz gibi rolantinin biraz üstünde bile çok şahane gidiyor. Makinamız harika arkadaşlar. Evladiyelik dedikleri bu. Bakın daha yarım gazda, bak bak bak. Daha hakkı var. Bekle, uçuyor uçuyor. Tam gaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makinamız fişek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Rolantisi de bu. Şu an rolantide makine sıfır gazda bile değil. 450 safter çiftçiden. Gördüğünüz gibi 425 kilo, 100 kilo da ben, 525 kilo arkadaşlar götürüyor. Livarlarımız falan da dolu. Çapamız var. Yani bu yükte bile götürebiliyor arkadaşlar. Yolda bırakmaz. Taş gibi motor. Bakın arkadaşlar, daha yarım gaz bile değil yani. Bakın, yarım gaz bile değil arkadaşlar. Palamuta, lüfere. Her şeye gider arkadaşlar. Al istavrite git. Makinamız agresif arkadaşlar. 4 zamanlı. Hiç yakmıyor. Depoyu doldur unut. Saygıyla kalın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Motorumuz bu şekilde.